Evet arkadaşlar, markete geldik. Alışveriş yapacağız. Ee, yoğun istek üzerine bu video çekmem istendi. Biraz sonra içeriye girip size fiyatları göstereceğiz. iki kilo soğan bir doksan dokuz euro. Yani iki euro diyelim. Ee, burada sarımsak var yine. Ee, şöyle. iki adet sarımsak bir nokta otuz dokuz euroymuş. Burada yine başka bir markası var. O da yine bir yirmi dokuzmuş bir adedi. Ee, patates kilosu bir altmış dokuza var burada. Ee, burada da yine kilosu üç kilosu dört elli. dört elliymiş. Evet, üç kilosu dört elli diye geliyor. Meyve bölümündeyiz. Ee, muzun kilosu bir seksen dokuz kilosu. Armut var bir seksen dokuz. Ee, yine farklı bir armut var. Kilosu iki otuz dokuz. Elma, e, üç on dokuz kırmızı olanı. Yeşil elma iki altmış dokuz. bir yetmiş dokuza var. iki sıfır dokuza var. Çeşitleri çok. Ortalama o aralarda gezmekte. Burada bir adet karnabahar iki yetmiş dokuz euroymuş. Ee, yarım kilo brokoli, e, bir nokta yetmiş dokuz centmiş. Ee, pırasa bu da tanesi sıfır altmış dokuz centmiş.
Sonra burada yine bir çeşit kabak var. Tanesi iki yetmiş dokuz centmiş. Ee, siyah lahana var yine burada. Ee, bunların da tanesi bir doksan dokuz ve bir seksen dokuzmuş. Ee, havuç var. Yarım kilosu bir sıfır dokuzmuş. Ee, burada büyük havuç var. O da bir yetmiş dokuzmuş kilosu yine. Şimdi buradan başlayalım. Burada marul var yine. Adeti bir otuz dokuz sent. Ee, yaş soğan var. Ee, bunun da bağ olarak yazmışlar. sıfır nokta yetmiş dokuz centmiş. Ee, avokado var burada da yine. O da bir otuz dokuzmuş. bir otuz dokuz sent tanesi. Burada iki tanesi e, dört euroymuş avokado. Bunlar baby avokadoymuş. Küçükleriymiş biraz daha. Sonra burada yine kivi var. Ee, kilosu iki doksan dokuz sent. üç euro yani. Ee, burada kavun var. iki yetmiş dokuz adet adeti. Greyfurt var. Ee, iki tanesi e, dört euroymuş. Yani tanesi iki euroya geliyor. Mango var. Tanesi bir seksen dokuz euroymuş. Mandalin kilosu iki yetmiş dokuz centmiş. Ee, üzüm var. Ee, bunun da yarım kilosu iki yetmiş dokuz centmiş. Sonra ananas var. Ee, tanesi iki nokta otuz dokuz centmiş. Ee, portakal var. Ee, iki kilosu iki doksan dokuzmuş. Limon var. beş tanesi bir nokta elli dokuz centmiş. Sonra domates var. Çeşitleri çok burada. Bu yedi yüz elli gramı iki nokta yetmiş dokuz centmiş. Ee, burası da üç euroymuş kilosu. Ee, burası dört yüz gramı üç altmış beşmiş. Ee, burası iki nokta doksan dokuz centmiş yarım kilosu. Ee, salatalığın fiyatını göremiyorum.
Ee, kabak var. Ee, adeti bir nokta on dokuz centmiş. Sonra biberler var. Ee, bu biber bir nokta sıfır dokuz centmiş adeti. Burası da yarım kilosu bu biberin üç nokta kırk dokuz centmiş. Burada bir tane patlıcan kalmış. Adeti bir nokta on beş centmiş. Ee, burada da yine farklı renkli biberler var. Ee, elli gram şeklinde ayırmışlar bunları. Fiyatları da gördüğünüz gibi. Burası da başka bir Türk manavı. Ee, ortalama fiyatlar böyle. Şu ince biber kilosu iki altmış dokuzmuş. Patlıcan kilosu üç kırk dokuz centmiş. Küçük patlıcan yine bu da. Böyle kapalı ekmekleri var. Ee, bunlar da genelde iki, iki buçuk euro, bir buçuk euro. O arada değişkenlik gösteriyor. Sonra burada Red Bull'lar var yine içecek. bir kırk beşmiş. İki tanesi iki yirmi beş centmiş. Burada da yine ekmekler var. Bunlar da iki yirmi dokuz, bir yirmi beş, bir elli beş, sıfır seksen üç, bir sıfır yedi, bir elli dört, iki kırk beş, iki sıfır altı o arada. Evet arkadaşlar, burada da süt var. Ee, sütlerin e, bir buçuk litre bu süt iki euroymuş, yani bir doksan dokuz centmiş. Burada bir litre süt var, bir nokta on dokuz centmiş. Burada da yine başka bir marka var. bir litre bir nokta altmış sekiz centmiş. Ortalama böyle o arada değişmekte. Hollanda peyniriyle meşhur. Peynir çeşitleri çok. Ee, üç yüz gramı ortalama iki üç euro, bir buçuk iki, iki buçuk üç euro arası e, değişmekte. Ee, yılına göre, peynirin kalitesine göre, markasına göre değişiyor. Burada peynir çeşitleri yine çok, dediğim gibi. İşte e, yüz doksan gram, iki yüz elli gram, üç yüz gram o arada fiyatlar gördüğünüz gibi üç eurolardan ortalama.
beş yüz gram sekiz euro ortalamalarda. Bunlar biraz daha bazıları, e, yıllanmış peynir, kaşar peyniri. Burada küp şeker var. Kilosu bir nokta seksen dokuz centmiş. Burada da çiçek yağlar var. bir litresi üç altmış dokuz euroymuş. Sonra buralarda zeytinyağlar var yine. Ee, bir litresi yedi altmış dokuz centmiş. Yarım litresi dört elliymiş. Ee, o şekilde ortalama. Burada da yine beş litrelik çiçek yağı var. on dört yetmiş beşmiş. Burada da yumurta çeşitleri var yine. Ee, on ikilisi dört nokta elli dokuz. Bizim gezen tavuklardan yani bunlar da. Organik yumurtalar bunlar. Ee, burada da yine altılısı iki altmış dokuz centmiş. Mesela burada Pringles'lar var. iki kırk yedi, iki kırk yedi ortalama. Doritos'lar var. bir yetmiş dokuz cent. Ee, Lay's var. Burada bir otuz dokuz cent. iki otuz dört cent. Kutu kola var burada da. Ee, on ikili üç yüz otuz milim tanesi. yedi euroya geliyor toplamda. Buralarda da tuvalet kağıtları var. Ee, bu mesela üç katlıymış. Onlu dört nokta otuz dokuz centmiş. Sonra bu üsttekiler, e, on altılı, bu dört katlıymış. sekiz nokta elli dört centmiş. Sonra burada yine, e, bulaşık deterjanları varmış Dreft'in. E, dört nokta doksan dokuz euroymuş. E, altı yüz yirmi beş mililitreymiş bu. dört yüz kırk mililitre olan var, üç nokta otuz dokuz centmiş. Sonra ıslak mendiller var. bir otuz dokuz, bir otuz dokuz. Sonra burada Colgate'in diş macunları var. iki nokta on yedi centmiş. Şimdi arkadaşlar burada Nutella var. Ee, dört yüz elli gram bu. üç yetmiş beş centmiş arkadaki Nutella.
Ee, sonra yine burada Milka'nın var. üç yüz elli grammış bu da iki altmış dokuz. Ee, sonra burada yine buranın meşhur bu fıstık ezmesi. altı yüz elli gram dört nokta elli dokuz sent. Ekmeğin üzerine sürerek yiyorlar burada genelde. Bu pindakaasları. Fıstık ezmesi yani bu. Evet arkadaşlar, burası makarna bölümü. İnce uzun spagettiler var. Spagettiler seksen dokuz centmiş. Sonra yine bu tarz makarnalar doksan sekiz sent, bir nokta yirmi dört sent. Böyle bunlar. Ee, ortalama. Evet, burada Rize'nin Çaykuru var. Ee, üç nokta elli dokuz sent, yarım kilo bu çay. Şimdi eve gidiyoruz artık. Arabamıza yerleştiriyoruz ve eve gidiyoruz. Hollanda'da bir akşam vakti. Görüşmek üzere arkadaşlar.